Vegan.
Normal Nutella değil mi var? <laughs>
Bu 2006
Gezmese de olmaz mı?
olur. <laughs> Gezmeyen tavuk al. Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Çisem. Bugün sizlerle beraber File Market turu yapacağız.
Guys bro. Pembe mavi kombin. Pardon. Pembe beyaz mavi.
Şimdi File Market'ten baget ekmek alacağız. Sandviçlik bir sürü şey alacağız.
Yalan söylüyor, almayacağız.
Alacağız.
Hayır. Ben sağlıklı beslenen bir insanım.
Ben değilim. Şeyli cipsler falan var. Onlardan alacağım. Sağlıklı cips.
Sağlıklı cips mi?
Evet. Denemek istiyorum.
Diyette cipsin ne işi var mı?
Bana tripod alır mısın? Bak böyle kolum çok ağır. <laughs>
Ha, videoya denk getirdin ha isteği. <laughs>
Bu dondurulmuş meyveleri yani her alanda kullanabilirsiniz ama biz hemen eve gitmeyeceğimiz için alamadık.
Salata lan bu. Vişne, çilek, yaban mersini, soğanı da geç.
Bunların da tadı gerçekten mükemmel. Çilek bulamadığım için semizotunu geri koydum. Çünkü çilekli salata olarak çok seviyorum.
Oo, bura komple şekerli bence.
Evet, şekerli şeyler yok, diyetteyiz. Yufka varmış bak. 30'lu al istersen.
Gezmese de olur. 8. ay. Gezmese de olmaz mı?
Olur. <laughs> Gezmeyen tavuk al. Terbiyeli tavuk olsun.
Sağlam. Yumurta, kivi, yulaf daha iyi.
Senin alanın. Bakalım.
Yulaf daha iyi burada. Yulaf aldık.
Fellas. Granola. Şu Mams'ın şeylerine güzel diyorlar mı?
Ne? Granola.
Granolasını.
Granolalar şekerli ya.
Bunlar da benim ilgi alanlarım. <laughs>
Yulaf. Kaç ne kadar?
Süt aşk.
Şimdi pardon.
O zaman sen taşı.
Ver. Ver. Sen bir.
Bu mu, bu mu, bu mu? Dur bakayım. Zeytinli kekikli alacağım. Elini al bakayım. Şunlar çok güzel oluyor ama yazın kullanılmaz.
İtalyan usulü humusla ciddi anlamda aşk yaşıyoruz.
Bak.
Böyle çok garip duruyor. Nohut çipsi var. Ekşi krema aromalı diyor. Yoğurt mevsimlik diyor. Şunu deneyelim. Nohut.
Ne bu?
Nohuttan yapılıyor.
Nohut sevmezsin ki sen.
Bunu alayım bakayım. Alayım mı?
Ben yemem. Bak, beni karıştır. Ya hepsi ya.
Niye olabilir? Bak yemek sonrası diyor.
Normal bitki çayı işte.
Hisli harman bitki çayı.
Evde bir sürü var.
Vegan.
Normal Nutella'da et mi var?
Kamera şey yapıyor. Bak benim geçen yaptığım boşnak mantısında.
Zero.
Gurme çıtır mantı. Meyveli kurabiye, glutensiz damlalı kurabiye.
Gluten ne demek? Şeker yok mu demek? Yok.
Glutensiz kraker. Bu ne ya? Kömür mü?
Oha.
Şunlar kurabiyelerden falan hiç denedin mi? Ben mavisinden aldım bir kere. Evde de yaparsın ya. Çok zor bir şey değil ama buranın bir... Ha şu kahveli. Bu bayağı iyi.
Makaron al kendine. Fırsat diyor.
Türk sofrası hardalı.
Zeytin ekşimiz duruyor mu?
Duruyor da çok sağlıklı. <laughs>
İşte bunlar şeker dolu için.
Her şeyin içeriğine bakan kocam ve hiçbir şeyin içeriğine bakmadan alan ben. Bak şu 37 TL. İri parçalı diyor ama küçük parçalısı yok mu? Zeytinyağlı var. Niye hep iri parçalı?
Ne bileyim. Lira diyor. 1600 gram.
Değildir be.
Evet al.
O yukarıdaki hayat.
1600 diyor oğlum. Al.
Oğlum.
84.
Genelde böyle yerlere telefon bıraktığımda habire düşürüyorum. O yüzden bir tık bir korkuyla habire bir telefonuma bakmışım.
Domates. Ne adet geçiyor.
Ama buradaki küçük aşk.
Bence çok paramız olsa o paradan
Bunlar çok tatlı.
Bunu aldım ve dün akşam denedim, sevdim.
150 lira. Güzel. Bu rahat değil.
Sallan bakayım. Bu 2600'müş. Öbürü daha iyi.
Rahat değil. Şu batıyor buralara.
Hermione.